Merhabalar, yükselen terazi ve terazi burçları. Yoruma geçmeden önce yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve e, beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolarımdan haberdar olabilin. E, kanalımı e, daha fazla kişiye ulaşmasını e, ve onların da bilgilenmesini isterseniz e, videolarımı paylaşabilirsiniz diyorum ve yorumuma geçiyorum. Ee, sevgili yükselen terazi ve terazi burçları, e, yorumuma öncelikle bir hatırlatmayla e, başlamak istiyorum. E, burç yorumlarını e, yükselen burcunuza göre yapıyoruz. E, yükselen, e, çünkü e, haritanız yükselen burcunuza göre çıkartılıyor. E, eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Şimdi Haziran ayında sizleri neler bekliyor kısaca e, bir göz atalım. Aya üç Haziran'daki Merkür Retrosu'nun bitişiyle başlıyoruz. E, bir süredir retro harekette olan Merkür artık ileri hareketine e, başlıyor. Merkür'ün retro hareketinden çıkması, artık retro etkilerinden kurtulmak pek çoğumuza iyi gelecektir. Ancak Merkür retro hareketini yirmi altı derecedeki Algol sabit yıldızının üzerinde sonlandırıyor. E, Kaput Algol, kafa koparan, ölüm yiyen, şeytan yıldızı, en etkili ve e, zor yıldız, karanlık enerji olarak biliniyor. Bireysel olarak da fazla ihtiraslı olmayı e, ve gerçekleri görmemeyi de e, ifade ediyor. Bu nedenle üç Haziran civarı biraz tehlikeli bir dönem olacaktır. Özellikle finansal konularda bazı sorunlar yaşamanız mümkün. Para konusunda fazla ihtiras yapar, işte farklı yollardan para kazanmaya meyleder, farklı yollardan para kazanmayı denerseniz elinizdekini de kaybetme riskiniz var, söylemedi demeyin. Çünkü gerçekleri göremeyeceğiniz bir etki altındasınız. Ee, benden söylemesi. yirmi bir Haziran'a kadar e, Güneş İkizler Burcu'nda seyrine devam edecek. İkizler Burcu sizin dokuzuncu evinizde yer alıyor. E, Güneş'in burada olması dokuzuncu ev konularını gün yüzüne çıkaracaktır. Yurt dışı bağlantılı konularınız varsa e, bu konulardan e, bir haber gelebilir. Yurt dışı bağlantılı bir işiniz varsa işinizle ilgili yeni bir gündemle ilgilenmek durumunda kalacaksınız. Yine yurt dışına taşınmak istiyorsanız e, bunun için bir fırsat yakalamanız mümkün. Yurt dışında okumak istiyorsanız bu dönem gireceğiniz e, sınavlardan başarı elde edebilirsiniz. E, yurt dışında yaşayan e, tanıdıklarınız varsa onlardan da bir haber alabilirsiniz. Şimdi dokuzuncu ev eğitimleri de bize gösterdiği için e, bu dönem e, bir eğitimin bitirilmesi, yeni bir eğitimin başlanması da söz konusu olabilir. Mahkemelik ya da işte davalık bir konunuz varsa bu konuda bir gelişme söz konusu olacaktır. Eşinizin akrabaları ile de bir ilgili bir haber gelebilir. Onlarla birlikte bazı planlar yapabilirsiniz. Şimdi bu dönemde e, hayatınızı, inançlarınızı sorgulayabilirsiniz. E, hayat felsefenizi gözden geçirip e, belki de farklı bir hayat felsefesi e, edinmeye karar verebilirsiniz. Sosyal medya hesabı açmak, e, yayıncılıkla uğraşmak e, için de iyi bir dönemdesiniz. E, Mars Koç burcundaki seyahatine devam ediyor. E, bu seyahat esnasında sizin yedinci evinizde seyahat ediyor olacak. Mars'ın burada olması ikili ilişkilerde bir mücadele içinde olacağınızı gösteriyor. Herkes üstünüze üstünüze geliyormuş gibi hissedebilirsiniz. Varsa iş ortağınızla bir sorun yaşayabilirsiniz. Ticari davalarınız varsa bunlarla ilgili gecikmeler ya da sorun çıkması mümkün. Evliliğinizi bir rekabet ortamına çevirmeyin. Eşiniz sizin rakibiniz değil, unutmayın. Jüpiter'in Koç burcunda seyahat ediyor olması ikili ilişkilerle ilgili bazı şansları getirebileceği gibi bu alanda sorunlar varsa bunları da büyütebilir. Venüs Boğa burcunda seyahatine devam ediyor ve Venüs Boğa burcunun yöneticisi olduğu için de burada oldukça güçlü bir pozisyonda. Boğa burcu sizin sekizinci evinize denk geliyor. sekizinci ev konuları olan özellikle üçüncü kişilerden gelecek maddi kaynaklar. Eşiniz varsa iş ortağınızla olan ortak harcamalar, krediler, nafakalar, tazminat, miras konuları, banka kredileri, kredi kartları, her türlü finansal konu son derece dikkat çekiyor.
sekizinci ev öncelikle üçüncü kişilerden gelen para evinizdir. Eşinizin parasıdır, işte mirastır, nafakadır, bir mahkeme sonucu kazanılan bir paradır, vergi iadesidir gibi konularda bazı olumlu haberler gelmesi de e, maddi durumunuzun netleşmesi söz konusu olacaktır. Ortak kazanımlarınızda bir artış söz konusu olacak. Aile ile olan ortak paralar ya da iş ortaklığı varsa bunlardan kazanımlarınızın da artışı söz konusu olacak. Bunun yanı sıra kredi almak, kredi kartı ile ilgili konular, sigorta veya vergi ile ilgili ödemelerinizle ilgili başvurularınıza olumlu cevap alabileceğiniz bir dönem olacaktır. on iki Haziran'da Venüs-Uranüs kavuşumu gerçekleşiyor. Bir hafta önce, bir hafta sonra etki göstereceğini düşünürsek eğer yedi on beş Haziran arası bu etkiyi alacağınızı söyleyebilirim. Bu kavuşum da sizin yine sekizinci evinizde meydana geliyor. Finansal konularda ani ve beklenmedik gelişmeler olabilir. Finansal anlamda bir sürpriz olabileceği gibi ani bir kriz de beraberinde gelebilir. Yönetici gezegeniniz sekizinci evde sağlığınızla ilgili bazı sorunların da ortaya çıkabileceğini bize söylüyor. Lütfen sağlığınıza bu dönemde çok dikkat edin. on dört Haziran'da Yay burcunda, Yay burcunun yirmi üç derecesinde bir dolunay meydana geliyor. Dolunay sizin üçüncü evinizde gerçekleşiyor. üçüncü ev konularında bazı fırsatlar ya da bitişler yaşamanız da mümkün. Üçüncü ev Merkür'ün evi olduğu için bu dönem zihninizin çok faal olduğunu, çok düşündüğünüzü ve planlar yaptığınızı söyleyebilirim. Üçüncü ev kardeşler, yakın akrabalar, yakın arkadaşlar, yakın çevreniz, bu kişilerle olan ortak gündemleriniz, onlardan gelecek haberler, onlarla ilgili planları ifade ettiği için bu konular gündeminizi meşgul ediyor olacak. Üçüncü ev finansal astrolojide ticaret, ticari faaliyetleri de gösterdiği için varsa ticari faaliyetleriniz oldukça aktif bir dönemde olacaksınız. Ticari konularda bir takım fırsatlar ya da sona erişlerle karşılaşabilirsiniz. Bu dönemde kısa seyahatler yapmanız gündemde olacaktır. Sürpriz bir şekilde seyahate çıkmanız, çıkma fırsatı yakalayabilirsiniz. Bu dönemde yine varsa e, arabanızla ilgili konular gündeminizde olacaktır. Arabanıza e, bakım yaptırmanız e, iyi ol- olabilir. E, niyetiniz varsa yeni bir araba alabilir ya da e, işte arabanızı satabilirsiniz. yirmi bir Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na e, geçiş yapacak. E, Yengeç Burcu sizin onuncu evinizde olduğu için Güneş onuncu evinize e, giriş yapmış olacak. Bundan sonra bir ay e, gündeminizi onuncu ev konuları e, oluşturacaktır. E, bunlar neler? E, kariyerinizde ve iş çevrenizde dikkat çekmeye başlayacağınız e, bir dönemdesiniz. Yeni yani yeni kariyer planları yapabilirsiniz. Bazı iş görüşmeleri, iş fırsatları gelebilir. Yeni planlarınızın, hayalleriniz var. Ancak bunların gerçekleşmesi için de somut adımlar atmanız gerekiyor. İşsizseniz ve iş arıyorsanız iş bulmanız mümkün. Kendi işinizi kurmak istiyorsanız eğer bunun için de uygun bir dönemdesiniz. Bu dönem kullanabilirsiniz. Haziran ayı gördüğünüz gibi rahat bir ay. Biraz bu rahatlığın keyfini çıkarın. Çünkü Temmuz ve Ağustos daha zorlu aylar olacak. Haziran ayının size ve sevdiklerinize güzellikler getirmesini diliyorum ve sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.